Yüzde problemleri son testin son sorusundayız. Derya ve Elif arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Derya demiş ki geçen sene asgari ücretle iki bin altı yüz ekmek alınabiliyorken bu sene iki bin ekmek alabiliyoruz. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Eskiden ekmeğin fiyatı iki yüz lirayken tam ters yazıyorum. Birer sıfır çıkardım ya da yirmi, yirmi de yapabilirsiniz. yirmi lirayken şu anda yirmi altı lira olmuş. Yani yirmi x iken yirmi altı x olmuş. O halde ekmeğe yirmi x iken altı x'lik zam, yani on x'te üç x'lik yüzde otuzluk zam gelmiş. Demek ki alım gücümüz düşmüş demiş. Yani Derya'nın düşündüğü enflasyon yüzdesi bu. Elif demiş ki geçen sene asgari ücretle beş yüz elli litre benzin alınabiliyorken bu sene beş yüz alabiliyoruz. Gene aynısını yaparım. elli y diyelim buna. Buraya da elli beş y diyelim. Yani elli y'den elli beş y'ye bir bölü on oranında yüzde on oranında artış var. Bu ülkedeki enflasyon oranı Derya ve Elif'in verdiği örneklerdeki enflasyon değerlerinin aritmetik ortalamasına eşittir. E, biri yüzde otuz buldu, biri yüzde on bulduysa bunların aritmetik ortalaması yüzde yirmi. Yani enflasyonumuz bu ülkede yüzde yirmi. Buna göre bu ülkede çalışan maaşlarına yüzde kaç zam yapılırsa, yine aynısını yapıyorum. yüzde x'lik, şuraya yüzde x diyelim. Zam yapılırsa çalışanın maaşı bir artı x bölü yüz katına çıktı. Enflasyon kaç katına çıktı? bir artı yirmi bölü yüz, yani enflasyon derken ülkedeki ürünlerin fiyatları. Alım gücü yüzde on artmış. bir artı on bölü yüz katına çıktı alım gücü de. yüz artı x bölü yüz yaptım. Sol tarafı bölü yüzü yine yazmadım, aşağıda olduğu için sadeleşecek. yüz artı yirmiden yüz yirmi eşittir sağ tarafta yüz on bölü yüz. Şöyle birer sıfır sağ, üst alt ve sol sağlığı sadeleştirdik. yüz artı x'imiz on bir çarpı on ikiden yüz otuz iki yapar. O halde x'i otuz iki olarak buluruz. Yani cevabımız B şıkkı.